Aa, Ömer kitap okumak istiyor. Ömer hangi kitabı okuyalım? Bence gökyüzünü seven çocuğu okuyalım. Bunu mu okuyalım çizgili? Tamam, beraber kitap okuyalım. Çizgili, gökyüzünü seven çocuk. Ömer hangisini seçecek acaba? Bak kamyon. Ömer'in kitaplarına bak. Ömer, Ömer, Ömer dur dur da gel kamyonu. Evet çocuklar, kitap okumaya başladık biz. Siz de kitap okuyorsunuz değil mi Ömer gibi? Ömer başlayalım mı? Hadi kamyonu sustur da başlayalım. Hadi durdur kamyonu. Aa, kitabın üstünden geçti. O da kitap okuyacak bak. O da bizimle birlikte kitap okusun. Şurada dursun. Kapatalım bunu. Hmm. Aa, çizgiliymiş bu kitabın adı Ömer. Bak burada aslan var, gördün mü? Çizgili annesi ve babasıyla birlikte kocaman bir ormanın kenarında yaşıyordu. Oraya asla tek başına gitme dedi annesi. Tek başınayken orman tehlikeli olabilir. Sıcak bir öğleden sonra Çizgili'nin anne ve babası uyuyakalmış. Aa, bu aslan aslan. Orman ne kadar eğlenceli görünüyor diye düşündü Çizgili. Belki de ormana gitmeliyim. Sadece bir iki dakikalığına. Ormana gidiyor Ömer bak. Ormana gidiyor. Çizgili ağaçların arasında gezintiye çıktı. Ve her adımda evden gittikçe uzaklaştı. Aa, geri dön de geri dön, annen arar seni de. Tam o sırada bir ağacın tepesindeki arı kovanını gördü. Heyecanla bal yemek ne kadar hoş olur diye düşündü.
Bye.
Bal bal yiyor bak çizgili. Fakat tam arı kovanına uzanırken arıların vızıldamalarını duydu. Evet korktum, arılar çıktı, korktum. Arılar vızıldıyor arı yemek isterken. Vız vız arılar bir anda kovandan fırlayıp yaramaz çizgilinin peşine düştüler. Arılar çizgiliyi kovalıyorlar Ömer, koş koş. Ömer arılara bak. Bak. Arılara bak Ömer, koş. Çizgili tam ormanın dışına nehre kadar kovalamışlar Ömer.
Papa.
Aa bak kaçıyor. Bak bak nehre girmiş. Foşurt diye suya düşen çizgili arılardan kurtulmuş.
Ömer bak gölgene bak Ömer, gördün mü? Gördün mü? Bak gölgen. Sabah güneşi Ömer'in odasını vuruyor. Ömer'in gölgesi oluşuyor. Gördün mü gölgeni Ömer? Bak orada. Ömer hadi kitaba devam edelim gel. Hemen sudaki bir kütüğün üzerine tırmandı. Arıların hepsi gitmişti. Ama çizgili birilerinin onu izlediğini düşünüyordu. Ömer, kamyonda mı dinliyorsun kitabı? Ama kapat, beni duyamazsın o zaman. Kapat sonra oynayalım. Kapat. Aa, kamyonda kitap okumak istiyor. Aa, Ömer kamyon gidiyor. Ömer kamyon gidiyor. Ömer kamyon gidiyor. Ömer koş kamyonu yakala. Koş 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 koş. Nereye gidiyor bu kamyon ya? Odaları gezecek herhalde. Odaları gezecek herhalde. Nereye gidiyor bu kamyon? Ah ah ah. Çık oradan de. Ömer çıkamadı oradan. Ömer çıkamadı oradan. Bak bak takılı kaldı. Ömer. Aa bak girdi oraya, çıkamıyor. Buradan da buradan da. O da.